Bitlo Kripto Varlık Platformu kurucusu Mustafa Alpay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz yorgunsunuz.
Aynen. <laughs> Bu ara çok iyi.
İki gün. <laughs> Ama bu dünyanın da yapısında böyle şeyler var galiba.
Aynen.
Yani ilk defa yaşamıyoruz bu oynaklıkları, ilk defa düşmüyor.
Aynen. Yok, yok. Evet.
Tabii bu işin tecrübeli olanları var, olmayanları da var.
Aynen.
İlk defa yaşayanlar için tabii zor bir test gibi. Ama böyle şeyler yaşanabiliyor gördüğümüz kadarıyla. Böyle zamanlarda ayakta kalmak için siz yatırımcılara ne tavsiye edersiniz? Veya böyle zamanlar yatırımcılar için hangi çerçevede değerlendirilmesi gereken zamanlar? Biz spesifik ayrı ayrı sorunları mı tartışıyoruz kripto dünyasında, yoksa sorun aynı, bu sorunun farklı versiyonlarıyla mı karşı karşıya kalıyoruz?
Ya aslında ikiye ayırabiliriz. Yatırımcı ve trading yapan insan. Yani hani alsat yapan insanlar. Dolayısıyla da yatırımcı dediğimiz insanlar biraz daha uzun vadeli düşünen insanlar olarak değerlendirirsek bu tür iniş çıkışlar, işte bazı haberlerden dolayı iniş çıkışlar, bazı konulardan dolayı iniş çıkışlar hep olacaktır. Zaten kriptoyu takip ettiyseniz ne bugün ilkiydi ne yani bu ne ilki ne de sonu aynı zamanda. Daha önce Luna vardı, bundan önce Three Arrow Capital vardı, Celsius şirketi vardı. Bunların hepsi sorunlar yaşadı. Müşterileri zararlar gördüğü için fiyatlar ciddi anlamda düştü. Bu da benzer bir durum. Bu geçici bir durum olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla yatırımcılar için fiyatlara bu aralar çok bakmamaları bence en mantıklısı olur. Çünkü uzun vadeli yatırım yaptığımız kripto paralar, kaliteli kripto paralar özellikle sonuçta kullanıcısına eğer bir değer atfediyorsanız kazandıracaktır diye düşünüyorum. Ama siz bir tradersanız, günlük veya daha sık işlemler yapıyorsanız bu da teknik analizle yapılan, yani dışarıdan bu haberler ya da bu tür olumsuz konular teknik analizin aslında çok fazla çalışmadığı zamanlar diyebiliriz. Kimisi gene bu haberlerin de teknik analizden çıkarılabileceğini düşünüyorlar ama çok ani hareketler yapmasına sebep olduğu için bence trading yapan insanların bir süre haberleri beklemeleri ve ondan sonra aksiyon almaları daha doğru olur diye düşünüyorum açıkçası.
Bu sorunlar ilk değil dediniz, son da olmayabilir belki ama şimdi yatırımcılarla iç içesiniz.
Evet.
Bu sorunlar bu dünyada insanları bu dünyadan soğutuyor mu? Yoksa evet, yani bu dünyada kurallar böyle kabaca. Zaten kurallar tam olarak net ortada değil ama anlamak istediğim, sorun dönemleri yatırımcılarda kırgınlık mı yaratıyor, yoksa evet olabilir ama aşarız kafasıyla yola devam mı ediyoruz?
Şöyle, Yani şu anda Türkiye'ye bakacak olursak, Türkiye kullanıcısı, Türkiye'deki yatırımcıya bakacak olursak, Türkiye'deki yatırımcı bu olayları olumsuz karşılamıyor.
Evet.
Tersine ciddi anlamda bir yatırım yapıyor. Bunu bir alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Bunu
Çok özür dilerim. Hemen sorayım. Hacimler arttı mı?
hacimler kesinlikle arttı. Yani zaten bunu anlamak için hani sadece benim sözüm değil. Aslında bakmamız gereken iki tane temel konu var. Birincisi kripto para borsalarının hacimlerine bakabilirsiniz. Hepsinde Türkiye'deki özellikle ciddi anlamda bir artış var. Ama daha iyi bir gösterge aslında, yani Türkiye'yi globalden ayıran bir özellikse bugün Türkiye'deki kripto paranın Türk lira karşılığı normal değerinden bir miktar daha yüksek. Yani atıyorum, yani aslında şöyle, bugün bir mesela baktığımızda Bitcoin fiyatı 17.000 dolar.
Bir daha söyleyin bunu. Evet.
17.000 doları tam birebir Türk lirasına çevirdiğinizdeki rakamla TL ile aldığınız rakam birbirine arasında bir fark vardır.
Tamam. Anladım şimdi.
Dolayısıyla oradaki fark aslında, yani yukarıya yönlü fark da olabilir. Yukarı yönlü bir fark aslında Türk yatırımcısının yatırım yapıp yapmadığını anlamanız için size çok iyi ipucu verecektir. Yani şu anda baktığımızda son iki gündür ciddi anlamda bunu bir alım fırsatı olarak değerlendiren bir Türk yatırımcısı görüyoruz. Fakat aynı zamanda yani fiyat bu kadar Türkiye'deki kullanıcının yatırım yapmasına rağmen globalde de fiyatın yukarı çıkmaması aslında burada şunu gösteriyor. Retail ya da son kullanıcının değil de aslında daha büyük oyuncuların şu anda satış yaptığını gösteriyor. Çünkü daha küçük yatırımcılar alım fırsatı olarak görürken büyük yatırımcılarsa ellerindeki kripto varlıkları satıyor gibi gözüküyor şu anda. Burada daha önce yaşadığımız olaylarda işte atıyorum Luna, Three Arrows Capital veya işte Celsius gibi durumlarda borç aldıkları için bu borçları ödemek için ellerindeki kripto varlıkları çıkarmak ve satmak zorunda kaldıkları için orada bir satış vardı. Buradaki durumu ise kestiremiyoruz. Yani burada neden bir ciddi bir satış baskısı oldu? İnsanların sadece korkmasından dolayı mı ya da bu investorların ben kenarda durayım ve biraz daha bekleyeyim demesinden dolayı olup olmadığını aslında bu ortadaki dumanın ortadan kalkmasıyla daha net anlayacağız. Yani gün sonunda şu anda havada çok fazla konuşulan konu var ama netlik yok.
Bir de iki kişinin ağzına bakıyoruz. Öyle gözüküyor. Yani iki büyük kurum küresel çapta ne yapacakları, bu işin üstesinden gelecekler mi, gelmeyecekler mi? Sorunun, siz yayından önce konuşuyorduk. Yani bu konuyla ilgili açıklama yapan yetkili isimler konunun buraya geleceğini de herhalde düşünmüyorlardı. Ama geldik netice itibariyle.
Aynen. Yani aynen. Aslında sonuçta bir rekabet var. Hani bütün borsalar arasında bir rekabet var.
Doğal olarak.
Herkes için en iyi borsa kendisinin borsası. O da tartışılmaz.
Bir açıklama yapıldı ve bu açıklama yapıldıktan sonra açıklamayı yapan kişinin de aslında bu noktaya geleceğini ben düşünmüyordum. Çünkü bir borsa içerisindeki nedir, içerideki dinamikleri birisinin anlaması, dışarıdan birisinin anlaması gerçekten çok zor. Şu tür ipuçları var aslında. Yani hani bugün bu bahsettiğimiz marka isimlerini söyleyeyim mi? Çünkü çok havada konuşuyormuşuz gibi.
Tabii sorun yok. Herkes biliyor. <laughs> Yok yok.
Aynen. Şimdi yani FTX tarafında FTX tam emin olmamakla beraber en büyük üçüncü hacimli borsa diye düşünebiliriz globalde. Böyle bir borsanın aslında kendi varlıklarıyla ciddi anlamda bir borç aldığını daha sonradan öğreniyoruz. Bu borçlar içinde gösterilen teminatların da kendi varlıkları dışında başkalarının varlıkları olduğunu da sonradan öğreniyoruz. Bu durumlar hepsi aslında hala şu anda çok net değil ve bunları anlayabilecek kişiler aslında gene büyük oyuncular. Yani siz bu paraları birilerine teminat gösteriyorsanız, birilerinden de borç alıyorsanız hani sizin varlıklarınızı kontrol ederler. Bu varlıklar var mı, yok mu, neye göre borç veriyorlar? Bunlar aslında araştırılsa birileri, yani sektörden birileri zaten bunun bu şekilde hani kritik bir eşik noktasında olduğunu farkındaydı. Ama işte sanırım Binance'in CEO'su açıklama yaptı. Dedi ki ben FTX'teki yatırımlarımı bir belirli miktarda hissem vardı, onu sattım. Onun karşılığında da belirli miktar aldım. Bundan sonra da işte FTX borsasının FTT varlıklarını da satacağım demesiyle beraber aslında bir tetikleme oldu ve insanlar korkmaya başladı. Hem FTT kripto parası ciddi anlamda satılmaya başladı, değer kaybetmeye başladı. Sonra insanlar kripto varlıklarını çekmeye başlayınca bir kısmında gecikmeler olduğu için panik ortamı oluştu derken bizim hiçbirimizin beklemediği bir şeyle karşılaştık. Gene Binance CEO'su açıklama yaptı ve dedi ki biz FTX'le görüştük. Hani içerideki durum sanırım kritikmiş. Biz de bu kritik sorunu ortadan kaldırmak için bir centilmenlik anlaşması gibi bir anlaşma imzaladık. Şu anda herhangi bir kesinlik yok dediler. Bir marketi bir şekilde yukarı çıkmasını sağladı aslında bu iyimser hava. Ama sonrasından bu sefer de Amerika'dan bir açıklama geldi. Siz ne yapıyorsunuz? Biz sizi bir inceleyelim dedikten sonra işler tersine döndü. Şu anda da aslında fiyatın biraz daha aşağı inmesinin sebeplerinden bir tanesi de Bu centilmenlik anlaşması dediğimiz anlaşmanın da gerçekleşip gerçekleşmeyeceği ile ilgili kafada soru işaretlerinin olması. Yani bugün bir tane yayın kuruluşu, kriptoya özel bir yayın kuruluşu dedi ki hani bu satın alma ya da devir, artık ne diyeceksek gün sonunda gerçekleşmeme olasılığı var dedi.
Evet.
Böyle bir durumda aslında marketin hızlı bir şekilde aşağı inmesine sebep oldu. Yani zaten baktığınızda hepsi bir haberle ilişkili.
%7.
Yani şu en son iniş bu haberin çıkmasıyla beraber.
Peki bu sorun öyle veya böyle bir şekilde çözülecek yani.
Aynen.
Bir şekilde çözülecek. Ama bu tip zamanlara karşı yatırımcının kendini korunaklı bir yerde tutması için alternatifler yok mu? Ya da bir metot yok mu? Ya da kurumların yatırımcıya ya böyle bir seçenek de var. Bir de buna da bakın. Sadece işte Bitcoin'i aldık, sattık, şunu aldık, bunu sattık gibi değil de sektör farklı ürünler, sigorta anlamında belki farklı ürünler yaratıyor mu, çıkartıyor mu ortaya?
Şimdi bu soruya iki türlü cevap vereceğim aslında. Ürün, yani farklı ürünler çıkarıyor mu sorusuna ayrı cevap vereceğim. Bir de insanların kendilerini nasıl koruyabileceklerine ayrı cevap vereceğim. Başta söylediğim yatırımcı, uzun vadeli yatırımcı için bu sorunun cevabı çok basit aslında. Siz eğer bir kripto varlığına yatırım yapacaksanız ve biraz da araştırma yapmışsanız, yani kaliteli projelere yatırım yapmışsanız, bu varlıkları bizim gibi bir borsadan aldıktan sonra kendi cüzdanlarınıza çekebilme imkanınız var. Yani aslında kripto paraların en büyük özelliği kendi varlıklarınızı kendi cüzdanlarınıza saklama imkanını sunması. Bunu ister cep telefonunuzdaki bir cüzdanda saklayabilirsiniz, isterseniz hardware dediğimiz daha USB'ye benzer cüzdanlarda saklayabilirsiniz ve böylelikle kafanız çok rahat eder açıkçası.
Evet.
Zaten şimdi kripto dediğimizde, blockchain dediğimizde, kripto paralardan bahsettiğimizde aslında çözmek istediği konu da bu. Herkesin kendi varlıklarını kendi cüzdanlarında saklayabilmesine imkan sağlamak. Biz kripto para platformu olarak aslında yapmaya çalıştığımız konu bu süreci biraz hızlandırmak. Bizim amacımız kripto para alan ve satan insanları bir araya getirebilmek. Bu ilk aşamada hala bir merkezi bir altyapı üzerinde gerçekleşiyor olsa da önümüzdeki süreçte atıyorum 3 sene ve 5 sene içerisinde ya da ne kadar hızlı ilerleyeceğinizi tahmin etmek çok zor ama belki bu tür haberlerden dolayı insanlar bu süreci hızlandırabilir. Merkezi olmayan borsalar üzerinden de alsat işlemi gerçekleştirebileceğiz. Bu sayede aslında herhangi bir güvenle ilgili bir kimsenin sorunu kalmayacak. Varlıklarını çok hızlı bir şekilde kendi cüzdanlarında değiş tokuş yapabilecekler. Burada En önemli konu, yani bu aşamaya geçmek için en önemli konu bugün kullandığımız, alım satım için kullandığımız varlıklar Türk lirası veya dolar gibi varlıklar. Bunların dijitalleşmesi biraz bizim için yolu hızlandıracak diye düşünüyorum. Çünkü ne yaparsanız yapın, merkezi olmayan bir borsada bile alım satım yapmak istiyorsanız ilk önce elinizdeki Türk lirasını bir şekilde kriptoya çevirmeniz gerekiyor. Uzun vadede aslında bizim gibi borsalar burada bir aracı kurum, yani gateway gibi aslında merkezi olmayan kripto para borsalarına bir aracı haline geleceğiz. Tabii bizim hani bunlardan bahsediyorum, 3-5 sene sonra bitlo.com olmayacak mı? Hayır, 3-5 sene sonra bitlo.com'un ikinci bir merkezi olmayan bir altyapısı olacak. Bunlar belirli bir teknolojiyle gene blockchain ağı üzerinde herkesin çok şeffaf bir şekilde bütün varlıkları, bütün müşteri varlıklarını ve bütün işlemleri görebildiği bir yapıya çevireceğiz biz de aslında.
Şeffaflığa ve kontrole ihtiyacımız var galiba.
Evet.
Regülasyon da zaten bu aşamada bu yüzden beklemiyor muyuz?
Evet. Evet, regülasyonu bundan dolayı bekliyoruz. Ama regülasyonun sadece çözeceği konu bu şeffaflık değil.
Değil tabii, değil tabii.
Yani hani çok daha fazla konu var.
Kaba çerçeveyi en azından.
Evet, evet. Yani burada aslında olay bir denetim mekanizması.
Evet.
Ve bu Türkiye'de olsun, dünyada olsun devletler kendi vatandaşlarını korumak, özellikle finansal herhangi bir hata yapmalarını engellemek için belirli kanunlar getiriyor ve bunları da belirli aralıklarla denetleniyor. Şimdi bizde bir regülasyon yok net olarak ama işte açıklamaları görüyorsunuz. Yani bugün devletin belirli kurumları bütün kripto varlık platformlarını aslında sürekli belirli bir takip içerisinde inceliyor diyebilirim. Ama regülasyon geldiğinde çok daha net olacaktır her şey diye tahmin ediyorum.
Sizin bir sepet token seçeneği.
Aslında sorunuzun aynen ona söyleyecek.
Evet, ikinci <laughs> evet.
Şimdi ikinci tarafta aslında yani burada müşterinin kendisini korumasıyla ilgili en temel konu, bugün konumuz biraz daha borsalar vesaire olduğu için çok girmedik ama aslında bizim yatırımcılarımızın en büyük derdi finansal okuryazarlıkları çok düşük. Ve dolayısıyla neye yatırım yaptıkları hakkında çok fazla bilgiye sahip değiller. Ve bu bilgileri de aslında edinmek için çok da fazla zaman harcamıyorlar. Çünkü bunların çok teknolojik konular olduğunu, çok zor anlaşılacağını zannediyorlar.
Çok karmaşık gibi.
Halbuki aslında çok basit konular. Yani bir atıyorum bir makale okusalar, bir video izleseler konuya çok hızlı bir şekilde öğrenebilirler. Fakat ne yazık ki insanlarımız bu kendilerini geliştirme konusunda bayağı tereddütteler. Biz de bununla ilgili Ne alıp almayacakları konusunda müşterilerimize ciddi anlamda yardımcı oluyoruz. Bütün yayınladığımız, bizde alıp satabilecekleri bütün kripto paralarla ilgili bir rehber bölümümüz ve akademi bölümümüz var. Orada anlatıyoruz. Bu da yeterli olmadığı için kripto para sepetleri çıkardık. 6 tane kripto para sepeti çıkardık. Siz daha az risk alıyorsanız içerisinde 10 tane kripto paranın olduğu Token 10 diye bir tane kripto para sepeti oluşturduk. Biraz, evet, Token 10'un içerisinde en kaliteli projeler var aslında.
Düşük riskli olan.
Yani Bitcoin, Ethereum.
Onu paylaşıyor musunuz?
Evet, bütün hepsi paylaşıyoruz. Ona da geleceğim.
Şu sebeplerle biz bunu seçtik gibi.
Evet.
Hayır, ben belki o token onu seçmem de sizin bahsettiğiniz o projeyi doğrudan o projenin kendisine de yatırım yapabilirim.
Oranlarını. Evet, aynen. Yani aslında sadece yani burada illaki kripto para sepetini almanıza da gerek yok. Tek tek ayrı ayrı 10 tane hepsine de yani kendi atıyorum 9 tanesini çok sevdiniz, bir tanesi hoşunuza gitmedi. 9 tanesini aynı oranlarda alabilirsiniz. Burada yaptığımız şey aslında riski minimize etmek ve hani doğru bir sepet oluşturabilmek.
Fon gibi desek.
Aynen, bu ETF'lere benziyor ya da ETP dedikleri product ürünlerine benziyor. Ve bizim farkımız aslında burada bunlar bir indeks değil. Yani bir varlıkların fiyatlarından eşleşmiyor.
Evet.
Bunlar gene bir kontrat, Avalanche üzerinde bir kontrat üzerinde oldukları için siz ne kadar sepet token olduğunu ve bu varlıkların karşılığında da ne kadar varlıklar olduğunu anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Bu da aslında şeffaflığı ciddi anlamda ortadan şeffaf olmasını sağlıyor. Bugün bizdeki 6 kripto paranın da bütün varlıkların karşılıklarını ağda tek tek hepsini görebiliyorsunuz. Burada bir de işte Metaverse ile ilgili haberler yayıldığında Metaverse ile ilgili kripto paralar hangileri, onlara yatırım yapalım diye insanlar arıyorlardı. Biz tematik kripto sepetleri oluşturduk. İşte bir tanesi Token Metaverse, bir tanesi Token Play, yani oyunla alakalı kripto projeler. 2020 ve 2021'de çok popüler olan DeFi projeleri için Token DeFi sepetini oluşturduk. Toplamda 6 tane sepet oluşturduk. Bunların en güzel tarafı dediğim gibi bütün varlıkların karşılıklarını blockchain ağı üzerinden görüyorsunuz ve bunları 7/24 bütün hareketlerini takip edebiliyorsunuz. Aslında oradaki en önemli özelliği şeffaflık. Bir de tabii hani getirdiği çok fazla özel fayda var. Siz Metaverse ile ilgili bir tane kripto paraya yatırım yapmaktansa aynı anda 8 tanesine 9 tanesine yatırım yapabiliyorsunuz ve aynı anda satabiliyorsunuz. 7/24 satabiliyorsunuz. 7/24 paranızı çekebiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim aslında, biz ilk başta kripto para ile ilgili insanlara kripto para nedir'i anlattığımızda, nasıl kolayca alabileceklerini anlattığımızda en merak ettikleri konu, ben ne kadar sürede varlığı, mesela bir kripto varlığı aldım, ondan sonra sattıktan ne kadar sonra kendi hesabıma, yani kendi bankama paramı çekebilirim sorusu çok fazla geliyordu. Bizde 15 dakika içerisinde alabiliyorsunuz, 15 dakika içerisinde satıp bütün varlıklarınızı kendi bankanıza çekebiliyorsunuz. Aslında hani oradaki hız da gerçekten çok kritik yatırımcı için.
Evet.
Çünkü hani o varlıkları aldıklarını hızlı bir şekilde satabilmek aslında yatırımcı için çok değerli. Bizde bizim için kötü ama yatırımcı için çok iyi olan bir şey var. 7/24 aslında.
Evet.
Yani hani bugün işte her saat bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Her saat alım da yapabilirsiniz ve satım da yapabilirsiniz. Kendi banka hesabınızda paranızı da çekebilirsiniz diyebilirim.
İleride oluşabilecek ihtiyaçlara dair bugünden gördüğünüz bir boşluk var mı? Yani siz bir sepet uygulaması getirmişsiniz.
Aynen.
İlk defa gördüm ben de. Hatta siz konuşurken inceliyordum, bakıyordum. Evet, yani bütün bu dünyaya yetişmem, her proje hakkında bilgi sahibi olmam mümkün değil. Aynen bir borsada bütün hisse senetlerine dair bir fikrimin olmasının mümkün olmadığı gibi. Birileri benim yerime bir sepet oluşturabilir. Uygun görürsem görürüm.
Aynen.
Tamam. Bu beni bir derece biraz bir şey duyduğum ama çok konuya hakim olmadığım konuda bir fırsat görüyorsam eğer kullanma imkanı verecek. Ama hani sürekli değişiyor ya bu sektör. Yani insanların ihtiyaçları belli. Para kazanmak için buradalar.
Evet, evet.
Başka bir motivasyon yok.
Aynen, aynen.
Zaten bütün heyecan belki biraz da şey burada, yani biraz da problem de burada. Yani odak sadece çok hızlı bir şekilde, tamam para kazanılsın da çok hızlı şekilde para kazanılması. Çünkü bu salgın döneminde gördük insanlar dillerde işte 10x, 20x falan. Kafalarda hala o tür rakamlar var. Belki bunun da biraz zararını görüyoruz ama daha sağlıklı piyasa için neler olması gerektiğini konuşuyoruz. Ama siz sektör içinde ileride de böyle bir ihtiyaç olacak. Bu boşluğa da bugünden hazırlıklı olmalıyız. Yatırımlarımızı bu tarafa yönlendiriyoruz, çalışmalarımızı bu tarafa yönlendiriyoruz dediğiniz bir şeyiniz var mı? Yoksa mesela bu sepet uygulaması nasıl ilgi gördü mesela?
Şöyle, aslında baktığınızda kripto para platformlarının aşağı yukarı hepsi aynı şeye hizmet ediyor. Yani almanız ve satmanız.
Evet, aynı. Evet.
Dolayısıyla bizim için ürün çok önemli ve müşteriye ne kadar iyi ürünler sunabilirseniz, ekstra onların hayatlarını kolaylaştıracak ürünler sunabilirseniz müşterinizi daha çok memnun edebiliyorsunuz. Dolayısıyla da bu kripto para sepetleri bunlardan bir tanesiydi.
Biri.
Şimdi bunun dışında Social Trading bölümü diye bir bölüm ekledik. Orada da aslında arkadaşlarınızın ya da takip etmek istediğiniz herhangi bir kişinin portföyünün tamamını görebiliyorsunuz. Portföyünün tamamından kastım varlıklarının miktarı değil ama yüzdesini görebiliyorsunuz. Yani bu kripto paraları dikkat ederseniz aslında ilk yatırım yapan insanlar düşündüklerinde ilk yatırım yaptıklarında çevresinde teknolojiye en yakın insana gidip hani sorarlar.
Evet.
Ya böyle bir kripto para varmış, bunu nereden alabilirim, nasıl alabilirim? Dolayısıyla bu insanların birbirlerine anlatarak büyüdüğü bir sektör. Dolayısıyla da kendisi kendisine yapıyor.
Reklamını kendisi yaptı sektör.
Yani dolayısıyla biz şunu gördük. Baktığımızda müşterilerimiz kendi çevresindeki insanları getirmiş. Onlar kendi çevresindeki insanları getirmiş. Tabii böyle durumda ilk getirene daha çok şey soruyorlar. Ben ne alayım diye de soruyorlar. Yani hani başta söylediğim gibi finansal okuryazarlık olmadığı gibi araştırma da çok fazla yapma zamanımız olmuyor ya da yapmak istemiyoruz. Dolayısıyla da hep çevremizdeki insanlara bu konuda ne alayım ne alayım diye soruyoruz. Onlar yetmiyor, işte
Sosyal medyaya gidiyoruz.
sosyal medyayı kullanıyorlar. Tabii o taraf çok ayrı bir konu, onu da ayrıca konuşuruz ama biz de onunla ilgili şunu getirdik. Yani sorduğunuz insanlara cevap vermek için portföyünüzün yüzdelerini gösterebilirsiniz. Yani ne kadar varlığınız var? Şu anda yatırımda mısınız? Türk lirasında mısınız? Yoksa kripto varlıklarda mısınız? Ne kadarını Bitcoin'de, ne kadarını Ethereum'da tutuyorsunuz? Ne kadarını Ripple'da tutuyorsunuz? Bunların hepsini arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Hatta kolaylaştırmak açısından aynı oranlarda almalarını da sağlıyoruz. Diğer bir konu aslında hani şu anda bizim yol haritamızda olan işte merkeziyetsiz borsalar. Yani sonuçta kripto paralar, blockchain dediğimiz konu insanların varlıklarını kendileri saklayabileceği hale gelecek bir yapı olduğu için bununla ilgili bizim şu anda merkezi olmayan bir borsa çalışmamız var. Aynı zamanda işte insanlar diyoruz ki cep telefonu cüzdanlarında kendi varlıklarını saklayacaklar. Kendi cüzdan, yani kendi güvenli bir cüzdan altyapısı sunma için bir çalışma yapıyoruz. Burada sizin söylediğiniz konuyla da ilgili aslında şunu da değinmek istiyorum. Hani yatırımcıların asıl amacı ne? Para kazanmak dedik. Ama burada çok küçük de olsa bir kısmı gerçekten buradaki teknolojiden faydalanmak istiyor. Zaten o, evet, çok küçük kısım.
Çok küçük mü o?
O çok küçük kısım da aslında sektörün büyümesini sağlıyor. Yani bütün her şeyde böyledir. Hani buradaki oran belki 1'e 99 ama genel hayatımızda hani 80'e 20 kuralı vardır ya.
Evet.
Burada biraz daha düşük olsa bile aslında sektörün büyümesini sağlayan o %1'lik kısım. Çünkü o ürünleri, o teknolojik ürünleri kullandıkça o sektör Kendini geliştirebilme imkanı sağlıyor. İşte bugün 2020 senesinde, yani bunların geçmişleri çok daha eski aslında bakacak olursanız ama 2020 ve 2021'de DeFi'nin hızlı bir şekilde büyümesi, insanların bankacılıkta yapabildikleri neredeyse hemen hemen her işlemi DeFi üzerinde, merkeziyetsiz finans uygulamaları üzerinde yapabilir hale gelmesi de aslında bizim büyümemize en büyük katkılardan birisi diyebilirim. Bu tür özellikleri yapıyoruz. Bir de tabii bizim odağımız bu fiyatların düştüğü zamanlarda bizim tek odağımız ürünümüzü daha iyi hale getirebilmek. İşte yeni özellikler ekleyebilmek. Önümüzdeki ayda aslında bir iki tane daha çok güzel özellik getireceğiz. Hem yatırımcı için. Zincir emirleri belki biliyorsunuzdur. Yani aslında izleyicilerimize söylüyorum. Türk borsalarında işlem yapan insanlar için zincir emir belki çok uzak bir kavram değil ama kriptoda zincir emir yok. Zincir emir nedir? Kısaca anlatayım. Bugün atıyorum burada Ethereum fiyatı 1171 dolar. Siz 1171 dolardan aldığınızda bunun fiyatını 1200 dolara çıktığında satmak istediğinizde satabiliyorsunuz. Fakat sattıktan sonra tekrar 1171 dolara ineceğini düşünüyorsanız tekrardan bilgisayar başına geçip sattı mı satmadı mı bakayım, satmışsa da yeniden alış emri gireyim demenize gerek kalmadan biz sizin adınıza zincir emirler oluşturmanızı sağlayacağız.
Düşünüyorsak.
Yani dolayısıyla diyeceksiniz ki Ethereum'un fiyatı 1100 dolardayken al, 1200'den sat, sonra 1150 dolara inerse yeniden al, 1150'den 1250'ye çıkarsa yeniden sat şeklinde bütün zincir, istediğiniz kadar uzunlukta bir zincir oluşturacaksınız. Dolayısıyla da aslında yatarken bile hani sizin adınıza sizin belirlediğiniz işlemler gerçekleştirecek. Burada şunu söyleyeceğim, yani bu bizim için faydalı olmasının sebebi hani ayrıştığımız ürünle aslında müşterinin hayatını kolaylaştırdığımız ürünler. Bunlar aslında bizim için şu anda odaklandığımız ve tek geliştirmeye çalıştığımız konular bunlar.
Son 30 saniyemiz. Algoritmalar bu dünyaya girdi mi?
Algoritmalar her zaman var, yani her yerde var. Sonuçta
Platformların içerisinde doğrudan kullanılabiliyor mu? Onu sormak istemiştim aslında.
yani API mesela geliştirmeyi düşündüğümüz gene aslında altyapısı, bizim sistem tamamen API üzerine çalışan bir sistemdir. Yani gördüğünüz bir internet sitesi değil, tamamen arka tarafta rakamların konuştuğu API ile çalışır. API'yi bütün müşterilerimize açtığımız an kendi algoritmalarını kendi bütün tahtalarda aslında hayata geçirebilecekler.
Kullanabilecekler. Mustafa Bey, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine görüşelim. Çünkü piyasa çok hareketli.
Tamam.
Her an her şey olabiliyor.
Evet. Evet, evet.
Ona hazırlıklı olmakta fayda var diyelim. Bugünü konuştuk. Biraz da uzun vadeli, orta vadeli beklentileri ve kurumlarımızın neler yaptığını konuştuk ve kripto dünyasının sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.